Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugün sizlerle beraber American Truck Simulator oynuyoruz. Ee, bakalım arkadaşlar ee, nasıl bir yolculuk yapacağız. Kaç millik bir yolumuz var? iki yüz kırk bir bir, iki yüz kırk bir milim, milim ya işte neyse işte o kadar yolumuz var arkadaşlar. Ee, Kenworth tırımızla, şöyle siyah şekilli bir tırımızla yola çıkacağız. Oha, araç çok güzel lan. Evet tamam, araca nazar değdirdik arkadaşlar. Oo, ne yapıyorsun abi? Abi dön dön, geç geç. Yol senin abi. Arkadaşlar şu anda e, Snoopy direksiyon setiyle oynuyorum. Snoopy V üç. E, doksan derecelik bir doksan derece dönüyor. Şimdi niye kaza yapıyorum falan demeyin arkadaşlar. Yol mu veriyorum? Tamam, geçeyim ben. Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve e, yorum videolara yorum yazmayı unutmayın. Kısa bir yolculuk yapacağız. Bakalım Amerika yollarında nasıl olacak. Bakalım polisten hiç ceza yiyeceğiz mi? Çünkü ben genelde hep hız sınırını aşıyorum bayağı arkadaşlar. Ama arkadaşlar hız sınırları da bayağı yavaş ya. Tır bana çok yavaş geldiği için basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra cezayı kilitliyorlar. Şu dışarıdan da biraz sürelim arkadaşlar. Tır birazcık, bu Dorse galiba küçük gibi ama bilmiyorum. Ben çıkışta biraz çarptım ya bu Dorse'ye çıkar. Evet arkadaşlar şöyle e, sağ sinyalimizi verelim ve yavaştan dönelim. Arkadaş şimdi hangi şehirden şehirden geçeceğiz? Stockholm. Ay bak. Stockton. Stockton herhalde arkadaşlar. Öyle okunuyor yani. Hatam varsa affola. Ee, arkadaşlar daha çok American Truck videosu gelmesini isterseniz videolara like atabilirsiniz. Ee, ben çekerken cidden eğleniyorum. Siz de izlerken eğleniyorsanız like atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Radara girme, radara girme. İki tane polis var orada. Bilmiyorum bunlar ceza kesiyor mu park halindekiler ama bilmiyorum, belki radara da yatabilirler. Çünkü yollarda bazen radara yatıyorlar. Kötü oluyor. Abi biz dönebiliyoruz. Kamyon dönsene. Kamyon herhalde dönmeyecek. Arkadaşlar Amerika'da e, sağa dönüşler serbest, kırmızı ışıkta bile olsa tabii ki de diğer şeritten araç gelmiyorsa, hani yan şeritten diyelim, araç gelmiyorsa dönebiliriz. E, e, mikrofona çarp diyelim arkadaşlar, ses çıkmıyorsa özür dilerim. Abi tır şekil değil mi ya? Cidden güzel arkadaşlar tır.
Şöyle bir ya ekran görüntüsü alamadık. Hop. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Koskoca tır döndürüyorsun. Evet arkadaşlar, burada çok dikkat etmemiz lazım. Ee, çünkü bayağı radar var. otuz sabit gidelim. Buradaki otuz da arkadaşlar Euro Truck'taki elli gibi bir şey oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Ee, kop, e, Kenworth'un kokpit tasarımına bakarsak cidden güzel ya. Hani kötü değil. Ee, arkadaşlar Euro Truck Simulator'a göre ben e, bu oyunu oynarken hop daha çok e, eğleniyorum arkadaşlar. Yeni güncelleme falan geldi. Direksiyon simiti, simiti falan eklendi. Onları da güncelleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir su içeyim arkadaşlar. Ee, şimdi abi birazcık hızlansanız abi, ben bile sizden hızlıyım ya. Tabii siz heh, bak hız limiti elli beş oldu bak. Sizin kaç oldu bilemem ama. Pro bak bak bak. Audi'yi almışsın, şekil yapıyorsun. Oyunda arkadaşlar e, normal trafikteki araçların lisansı yok ama benzetmişler yani Audi'ye. Arkadaşlar bu arada isterseniz Need for Speed Shift'e çekebilirim tabii ki de sizin istekleriniz üzerine. Minecraft videolarımız zaten gelecek. Euro Truck Simulator iki multiplayer videolarımız gelecek. American Truck Simulator'da ileride belki multiplayer videolarımız gelebilir. Fakat daha multiplayer olayını geçmedik arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle bayağı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kaç gidiyoruz? Şu an yetmiş altı falan, yani normal e, kilometre hız cinsinden bakarsak e, yüz yirmi yedi falan gidiyoruz yani. Öyle o civarda. İnşallah hız cezası yemem. Hani umursamıyorum da arkadaşlar şu an hız, hız sınır cezasını. Çünkü yollar arkadaşlar cidden e, kısa. Basıp gidiyorum arkadaşlar. Ne kadar yolumuz kaldı ona da bakalım. yüz altmış dört mil kadar bir yolumuz var şu anda. Bastık gidiyoruz arkadaşlar. Cidden hızlı gidince de güzel oluyormuş ha. Ben sevdim arkadaşlar şu anda. Şöyle biz bu şeritten gidelim de şu an hızlıyız. Adamlar yavaşlar şu an. Ee, arkadaşlar bence Euro Truck'a göre yollar birazcık daha özenilmiş. Hatta bayağı özenilmiş. Ee, Euro Truck'ta bu kadar özenilmemiş. Ee, öz-, özenilmemiş derken Euro Truck'ta da e, tüm yollar aynı gibi arkadaşlar. Pek bir fark gö-, göremiyorsunuz. Tabi İskandinav yolları da biraz farklı. Ee, ama yani kendi yolları cidden çok güzel değil.
Ve arkadaşlar e, oyuna hem Euro Truck'a hem de buna hani sadece kokpit özellikleri ekleniyor. Tırcılıkla ilgili hiçbir şey yani daha oyuna eklenmedi. Yani hani yok direksiyon simidi, e, yok e, kokpit süsleri filan öyle şeyler geliyor. Oyun oyunda of son anda. Hani birazcık hani tırdan inme olmasa bile arkadaşlar, yani bilmiyorum, bir animasyon olsun arkadaşlar. Hani, e, birkaç tırcılıkla ilgili animasyon da olabilir yani. Mesela benzin doldururken falan bir diyalog geçse çok güzel olmaz mıydı? Olurdu bence. Abi hemen geç oradan, ben şunu solayım. Yalnız Amerikan tırıyla adam solluyoruz. Adam mısın lan sen? <laughs> Filan. seksen sekiz millik bir yolumuz kalmış. Bayağı hızlı gittim arkadaşlar ya. Bayağı hızlı gittim. Seni de sollayacağım. Seni sağlayacağım bildiğin. Şuradan açıktan alalım. Hava da arkadaşlar soğudu ya. Ve rüzgar e, şey ceyran çarptırdım şu an buraya. Yani ceyran yapıyor. Bir oradan açık bir buradan açık. Cidden bayağı şey. Kaç tane hız cezası yedim? İki tane galiba yol boyunca. Bu radarları, bu radar yerlerini ezberlesek arkadaşlar yani iyi olur ya. Zaten harita bildiğiniz gibi küçük. Yani çok da büyük bir olayı yok. Fakat e, tırcılığı bence hissettiriyor ya biraz Euro Truck'a göre. Ama bilmiyorum. Yani Euro Truck da hissettiriyor. Ben çünkü Euro Truck'a daha fazla oynadım. E zaten evet, üçüncü şeyimiz dedik. E bazı yerde arkadaşlar iki yüz falan kilitliyor. Bazı yerlerde az kilitliyor. Ha, iyi ya. Yerden yere göre değişiyor. Bazı yollar var arkadaşlar. Size bir sonraki bölümde tabii ki de bunu beğenirseniz e, bir sonraki bölümde çok güzel bir yere götüreceğim. Tek şeritli dağ yolu. Bir dağ yolu mu diyeyim, yok. E, orman yolu. Tam ormanın içinden geçiyoruz arkadaşlar yani böyle. E, bir de geceleyin yapabilirsem tabii geceleyin birazcık oyunda F P S drop yiyor. E, kayıttayken. Normalde o geceleyin de çok güzel oynayabiliyorum ama kayıtta birazcık sıkıntı oluyor. Şöyle ben sinyalimi vereyim ve döneyim. Ee, şuradan arkadaşlar şöyle bir daha sinyal vereyim. Şöyle yavaşlayalım artık. Şöyle hop hop çarp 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 çarpma. Konuşamadım arkadaşlar. Ee, şöyle dur. Evet tamam, burada beni bıraktınız yani. Buradan da aracın çıkması bayağı zor olur. Evet tamam. Yo, bu araç pek zorlanmadı arkadaşlar. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Basın abi ya. Terbiyesizlik yapmayın. Bak ya, adamın basacağı yok ya.
Sen de geç. Sen de geç, çakma Audi. Abi bildiğin Audi yapmışlar ya cidden. Şöyle sağa bakalım, sola bakalım. Geçelim. Sen geçme bak, arkadaki de. Oha öyle. Tamam artık geç abi geç. Adam bildiğin var ya, motoru bile zorlamadı ya. Azıcık basayım dönerse döner dedi. Oo, çarpıyorduk. Biz geldik abi, biz geldik. Hizmet var mı? Çay kahve, çay kahve. Aa, burada iyi zıpladı lan tır. Evet. Önemli olan e, şöyle güvenli elden bırakmayalım. Oo, güzel zıpladı. Hani biliyorum e, ya işte o işte süspansiyonlar işte siz anladınız. E, birazcık daha iyi olsaydı daha da güzel olabilirdi ya bence. Fakat arkadaşlar bu çok zor ya. Hani bilmiyorum, ben buna yanaştıramıyorum. Burası çok zor. Keşke doksanlığı seçip de şuraya girdirseydim. Çünkü abi bu niye bu kadar şey? Ha, bu kutuların üstünden geçebiliyorsun. Tamam, kolaymış. Arkadaşlar bu arada kayıttayım diye şey yapmadım hani. Direkt olayı yapmadım. Fakat arkadaşlar ben buraya park edemiyorum. Ee, bir dakika. Evet. Ee, arkadaşlar videolarımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bugün güzel bir tırla kısa bir mesafe, yani orta uzunlukta bir mesafede sürüş yaptık. Ee, beğendiyseniz videolara like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.